Evet arkadaşlar, bakın kasayı ne kadar güzel oturtturmuşlar, görüyor musunuz sevgili dostlarım? Burası da muhteşem bir yer arkadaşlar. Birazdan daha muhteşem bir yere geçeceğiz. Bakın kasamız bu sevgili dostlarım. Orası açılmış. Oranın şekline bir taş oraya konularak yapıştırılmış. Bunlar hediye kasası genelde oluyor. Bakın şurası da bana göre giriş veriyor. Çünkü üstte sunaklar falan görmüştük. Tekrar çıkamayacağım. El işçiliğini görebiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Yani şu bariz hediye kasası. Yani diyor ki hazine burada, bunu alıp git. Yani burada 3, 5, 10, hani o kişinin statüsüne göre, mezarın statüsüne göre daha doğrusu, kişinin zenginliğine göre altın, gümüş, o dönemin muhtemelen sikkeleri ve benzeri hediyeleri oraya koyulmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bariz orası bir kasa arkadaşlarım. Bakın bunun ne kadar güzel bir yer olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel tıraşlanarak şekil verilmiş arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel yapıştırılmış. Güneş biraz etkiliyor. Bu böyle uzayarak gidiyor. Bunun öbür ucunda da böyle kertenkele veya işte kaplumbağa gibi bir şey vardı. Timsaha da benziyor. Bakın şu yuvarlağı görüyor musunuz arkadaşlar? O yuvarlak zaten o kasa dediğimiz yerin hemen üstü arkadaşlar. Arkadaşlar orada para var. Evet arkadaşlar. Bakın oymaları görüyorsunuz. Kanallar. Ya burada o kadar çok şey var ki sevgili dostlar. Burası dediğim gibi Ermeniler de buraya çökmüş diye düşünüyoruz. Bakın o kadar güzel işaretler ki arkadaşlar. Burada saklama alanının muhteşem olacağına eminim. Ama neresi? Mesela şurası muhtemel giriş olabilir. Bakın kaya mezarı da yapılmış olabilir geçmişte ama burası mezarlıktan ziyade arkadaşlar devasa bir anıt, hatta yaşam alanı olarak kullanıldığını da düşünüyoruz. Bütün her yer işlemelerle dolu arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz karşıdaki işareti sevgili dostlarım? Sıvanma var. Üstüne çift dikiş atılmış. Karşıda şöyle göstereyim. Elimle koyduğum yerde çarpıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar elle yapılmış sevgili dostlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız videolarımızla çok güzel keşifler yaptığımızı göreceksiniz. Siz de bu keşiflere arkadaşlar ilk elden ulaşma şansına kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ulaşabilirsiniz. Videolarımızın devamı gelecek. Önce biz keşfediyoruz. Heyecanlıyız. Daha sonra size aktaracağız sevgili dostlarım. Görüşmek üzere arkadaşlar.